Var.
Arkadaşlar, ikinci oyun.
İkinci videoyla merhaba.
Günün ikinci oyunu. Ne oynuyoruz? Ne bu Junior?
Ne bu Junior?
Yani bir nevi tabu. Yeni aldık biz de, lastiklerini sökelim.
Tabunun bunu ama tabu dediğimiz için biliyoruz.
Şöyle mesela kedi. Kediyi anlatırken ama tırmalamak ve patiyi kullanmıyoruz. Kedi ne olabilir?
Bir hayvan.
Şüküfe olabilir ismi. Başka bir şey olabilir. Sonuçta bir kedi. Böyle şey de bence olmasın. Miyav falan demek de olmasın. Değil mi? Çok kolay kaçar.
Kedinin söylediği şeyleri demek olmaz.
Evet, yoksa köpek çıkar hav hav, civciv çıkar cik cik. Ne oldu yani? Ne anlamı kaldı onun?
Şimdi mesela çiçek, bahçe, saksı. Mesela kardamana, havuç, kış. Mesela biz bunu bazı günlerde yaparız.
Heh.
Bu neymiş?
Bu kaç tane bilirsek o kadar ilerletiyoruz, tamam mı? Şey nerede? Piyonlar içeride mi? Kutusunu versene be.
İlk buraya piyon yok mu?
Bak bakalım içinde başka bir şey var mı?
İçinden sırf onlar çıktı babacığım.
Sırf bunlar mı? Tamam, o zaman biz şey yaparız.
Bir saniye arkadaşlar, ben hemen bir tane bir şey getiriyorum. Kalem getireyim mi?
Kalem getirme. Ne getir biliyor musun? Ne getir biliyor musun?
Bizim çikolatalı sakız.
İki tane şey getir. Sakız, evet, iki tane sakız getir. Ben birini yarım yaparım, birini tam tam senin sakız, yarım benim sakız. Demokraside çareler tükenmez.
Babam hemen oyunu inceliyor. Ben de burada sakız seçiyorum. Babam çok iyi inceliyor.
At bakalım.
Bir tane babamın.
Ha, senin de, benim de bu olsun ya, bak metal.
Ha, babamınki metal, benimki sakız.
Aynen. Çiğneme, çiğneme, cık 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 videoda sakın.
Hayır, öyle yapmıyorum ya.
Hayır hayır. Hadi bakalım. Bunu buraya koyuyoruz şimdi.
Hı hı.
Burası benim deste olsun. Buradan çekelim. Burası senin deste olsun. İlk kim başlıyor? Sen başla istiyorsan. Ben mi başlıyorum? Şöyle oynuyoruz. Ben anlatacağım ya. Senin her bildiğinde sen ilerliyorsun. Sen anlatırken benim her bildiğimde de ben ilerliyorum. Tamam mı? Şimdi senin ilerlemen için ben sana soracağım. Anlaştık mı? 3, 2, 1. Hop, çevirdik. Gül nedir? Gül.
Çiçek.
Bravo. Görkem ne iş yapıyor?
Marangoz.
Evet. Marangoz değil aslında ama bir nevi ahşapla uğraşıyor, evet.
Böyle, böyle basarak mı söyleyeceğiz?
Söyleyebilirsin. Trafikte şeyi sağlamak için güvenliği kimler gezer?
Polis.
Aynen. Ben Azerbaycan'a neyle gittim?
Uçak.
Heh, kim kullanıyor onu?
Pilot.
Aynen. MasterChef'teki adamların mesleği ne? Adamların, kadınların mesleği.
Şef.
Şefte ama bir adı daha var onun.
Heh.
Restoranlarda olan böyle kafalarında böyle beyaz şey olur.
Biliyorum da dilimin ucunda adı.
Oo, bitti süre.
Ya neydi?
Bir tek aşçıyı bilemedim.
Ay!
Kaç tane yemişsin? 1, 2, 3, 4.
O kadar mı ilerleyeceğim?
4, 4'e geleceksin. Tamam, şimdi sen bana anlatıyorsun. 1, 2, 3.
Bir sürü şey, sana daha gelen bir şey var. Ne takarsın daha gelmesin diye?
Kemer. Daha gelmesin değil, bol gelmesin.
Evet, var yani.
<laughs>
Bir özel günlerde birisine ne alırsın?
Hediye.
Mevsimlerin üçüncü mevsimi nedir?
Yaz.
Yazın ne olur?
Güneş. Çok sakız.
<laughs> Hava nasıl bugün?
<laughs> Bulutlu, güneşli, parçalı bulutlu, soğuk, yağmurlu.
Evet. Evet işte.
He.
Bilir ki.
He. Neymiş?
Yağmur.
Evet. Hadi son bir tane daha biliriz belki.
Ne, seni en çok hayvanlardan ne ısırır?
Bilemedim. Neymiş?
Arı.
Arıyı buraya çekiyoruz. Öyle sayıyoruz. Bilemedim arıyı. 1, 2, 3, 4. Aynı. Şimdi sen bir sakızını <laughs> çıkar gel şu şeye. Şuradan bir tane ıslak mendil al. <laughs> Burayı keseriz sen çıkarırken yeri. <laughs> Cak cuk cak cuk çiğniyor.
Ay ne gerekiyor ayol?
Hayır, videoda çok kötü durur. Cak kudu cuk kudu.
Ne var ayol?
Gel. Evet, sıra yine sende. Ben anlatıyorum.
Ben de mi?
Ben anlatıyorum, sen bilmeye çalışacaksın. Çeviriyorum. Hazır mısın?
1, 2, 3.
Dedeni ben nereye götürdüm?
Hasan.
Kim var orada?
Doktor.
Aynen. Mila ne Mila?
Köpek.
Aynen. Tavşanla yarışan ve kazanan hayvan neydi masalda?
Kaplumbağa.
Aynen. Biz neleri birleştirdik kış ayı için odamızda?
Yatak.
Aynen. Kaşarı çok severler. Böyle yuvaları vardır. Bir çizgi filmi var hatta Tom.
Hoca.
He? Küçük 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 hayvanlar. Büyük kulaklı, kuyruklu. Tom ve Jerry'deki çizgi filmdeki o minik hayvan.
Fare.
Evet. Daldan dala atlar.
Maymun.
Bravo. Son anda bildim maymunda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 10'a geleceksin. Buraya bravo. Şimdi sıra sende. Çeviriyorum.
1, 2, 3.
Biz asansörden nereye geliyoruz?
Kata.
Asansörden çıkıp. Ha. Neyle neyi açıyoruz?
Kapı.
Neyle açıyoruz kapıyı?
Şifre.
Yok.
Zil.
Yok. Ev kapısını neyle açıyoruz?
Düğme. <laughs> Anahtar.
Heh, evet, anahtar.
Çevir. Hadi hızlı.
Sen bana dişi etmemek için neyini yap diye tutturuyorsun.
Bir fırçala diyorum. Diş fırçala. Evet. Diş fırçası.
Ben öğrenmeye nereye gidiyorum?
Okula.
Hı. Okula neyle gidiyorum?
Servis.
Yok.
Araba.
Hayır. Bir eşya.
Ha, çanta.
Benim en sevdiğim yemeğin ikinci adı neydi? Neydi ikinci yemek?
Pizza, makarna. Pizza mı? Hop bitti. Kaç tane yemişim? 4. Ben de 8 oldum. İki tane önde gidiyorsun.
Neden?
Hazır mısın? 1, 2. Hayvanat bahçesinde çok büyük bir tane gördük, korktuk.
Zürafa.
Ormanların şeyi, evet.
Aslan.
Demin sen ne açtın telefonunda?
Hesap makinesi.
Biz seninle haftada bir şeye giderdik. Korktuğumuzda çıkardık, korkmadığımızda kalırdık. Sing 2'ye falan gittik, evet.
Sinema.
Sen Roblox'u nereden oynuyorsun? Çengelköy'de.
Telefon.
Görkem'in neyinden oynuyorsun?
Bilgisayar.
Aynen. Çok ateş oldu burası. Kimi çağırırız? Sonra doktor mu? Öyle ateş değil kız.
<laughs> Ha.
Yanıyor. <laughs>
Ha, buldum.
Kırmızı giyinirler.
Ay, adını unuttum.
Kırmızı.
İtfaiye.
Bravo. Son anda.
Ay, son dakika.
1, 2, 3, 4, 5. 10'dun 15 oldun. Evet, başlıyoruz. Anlat bakalım. Hoppa.
Yatağı ne örteriz biz?
Yorgan.
Hava çok bir şey olur da örteriz.
Yorgan, nevresim, battaniye.
Battaniye.
Artık nevresim örtmeyin neyse. Heh.
Görkem'le biz ne oynuyoruz? Görkem çok seviyor da ben dersini pek çok sevmiyorum.
Satranç. Dersini seviyordur ya. <laughs>
<laughs> Biz ne yiyoruz?
Yemek, pizza, kahvaltı, makarna, köfte.
Yemek yiyoruz.
Evet.
Yemeği neyle yiyoruz?
Çatal, bıçak. Hadi.
Benim En çok özel günüm ne?
Doğum günü.
Ha, doğum günümde ne yerim?
Pasta.
Fırında çok sıcak bir şey var. Ne alırız? Neyle alırız?
Eldiven. Bitti. Say bakalım.
Sayıyorum hemen babama.
Güzel anlattın.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5, 13.
5 ilerlettim. Evet.
Hazır mısın?
Yaklaştım bana.
İki farkla gidiyoruz seninle. Hazır mısın? Hoppa. Senle gittik şeye. Big Chefs'e oturduk. Kimi çağırdın?
Garson.
Evet. Demin ben ne dedim? Ne olursa burada 36,5 ne?
Ateş.
Bravo. Hakemler ne çalar maçta? Oyunu durdurmak için.
Düdük.
Evet. Bora ne spor yapıyordu?
Boks.
O boks yapanlara ne denir? Boks yapan kişi.
Boks.
Aynen boksör. Demin ben ne dedim? Maçları başlatan kişi kimdir dedim.
Hocam.
Aynen. Sen neydin 5 sene önce? Büyüdün de kız oldun. Abla oldun.
Çocuk. Bebek.
Bebek.
<laughs>
Semih dayının en çok sevdiği bir şey var odasında. Hep bakar ona yem atar falan.
Balık.
Ne içinde o?
Fanus.
Hayır. Büyük.
<laughs>
Aa, bitti süre.
Akvaryum.
Bunu sayamıyorum.
Akvaryum işte.
Akvaryum.
Akvaryumu nasıl bilemem?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bana balık alacağım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Görüşürüz babacığım.
<laughs> Senin bir tane kaldı. 1, 2, 3. Başla.
Siz erkekler büyüyünce nereye gider? Nereye gitmeleri gerekir? Bazen gitmezler.
Hastane, doktor, büyüyünce mi?
Yok.
Okul, iş,
Hayır. Onlardan önce. Daha biraz gençken.
üniversite.
Hayır.
Vazgeç istiyorsan.
Okuldan sonra onlar gerekir.
Ne o bilemedim. Vazgeç.
Asker.
He, ben gitmedim ya ondan bilemedim artık.
Evet işte.
<laughs>
Biz Hülya ablamla bahçeye gidiyorduk.
He, he.
Ne yapıyorduk?
Otur gözükmesin. Park, salıncak, park, kaydırak,
Buradayım. Yok, ne yapıyorduk? Bir çimenli bir yere gittik, bir şeyler seriyorduk, bir şeyler.
piknik,
Hayvanat bahçesinde ne gördü söyledim. Çok büyüktü.
aslan, kaplan, he, fil, zürafa.
Yok. Ben söyledim. Heh.
Bitti. Kaç? Bir, iki, bunu bilemedim. İki. Şimdi sen iki tane bildiğin anda kazanıyorsun. Hazır mısın?
Bir tane bildiğim anda.
Yok. 23, 24 finish. Hazır mısın?
Evet. Ali Baba'nın neyi var? Bravo. Lup lup lup. Burada böyle filler yürür, maymunlar zıplar oynar, ip üstünde cambazlar yürür. Neresidir bu?
Bulamadım.
Pas geçiyorum.
Pas geç.
Sirk. Senin caddede her gördüğünde 180 tane aldırdığın bir şey var. Hello Kitty'si var, osu var, busu var. Sürekli alırdık.
Pas geç.
Baba derdin, istiyorum şundan baba, alalım.
Pas geç.
Nasıl?
Bulamadım.
Balon kız.
Ne?
Tamam. Ben en son nerede çalışıyordum? Bir yerde çalışıyordum ya böyle. Gittik orada seninle kocaman bir şey gördüm. Suyun kenarında. Kocaman resmini çek. Oyun bitmesin diye mi yapıyorsun?
<laughs> Hayır şeyden bakayım.
<laughs> Biliyor olman lazım. Kocaman.
Bulamadım.
Suyun üstünde yüzüyor. Artık bilirsin bunu.
Ha, <laughs> tekne ya da gemi.
Gemi. Çak. Defne kazandı bu oyunu. Bu da güzelmiş arkadaşlar. Ne bu Junior?
Çünkü
Ne bu Junior? O zaman ne yapıyoruz? Diğer oyuna geçmek için.
ona geçiyoruz.
Bye bye.